Ay evet ya, iyi hissetmiyorum kendimi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Tansiyon falan mı?
Bu benim
Yo, hayır.
Gel otur biraz, tuzlu ayran yaptırayım sana.
ilk videom olacak.
Öyle bir şey değil.
Umarım güzel videolar üretebilirim size.
Kardeşimle ilgili bir şey öğrendim de buraya gelirken biraz moralim bozuldu.
Üzüldüm biraz.
Bu
Ben de üzüldüm.
Sana bir yeşil çay ikram etsem yukarıdaki kafede.
günü size tanıtma videom. Ben Belçika'dan
Bilmem ki, eve mi gitsem diyordum.
Bak ben senin moralini yerine getireceğim buraya.
geldim. Daha dün geldim.
Lütfen.
İyi, tamam hadi.
Adım Yoda.
Hadi gel.
Beni çok seven bir ailem var. Bilgisayardan yazıyorum bu arada. Bakın inanmıyorsunuz.
Ceren.
Ablacığım ya.
Neyse.
Her aradığında yüreğim ağzıma geliyor kötü bir şey oldu diye.
Gelsin tabii.
Şöyle yazı yazalım, yazı yazalım, yazı yazalım <laughs> diye gidiyor.
İşler sarpa sarıyor.
Neyse, ben şu an 0 yaşındayım.
Halit Erim'i Londra'ya gönderiyor.
Ne? Neden ya?
Umarım bu kanalda beraber çok iyi içerikler oluşturabiliriz.
Salak bir kız yüzünden.
Bizden bir Americano rica edeyim, menüye gerek.
İşte
Bir şeyler düşündüm de. Neyse dur bakalım.
kanala ilk önce abone olup like atmayı
Sen telefonu bulabildin mi?
Bulamadım. Dündar da bulamamış.
unutmayın.
O da bulamadıysa kimse bulamaz.
RP videoları gelecek.
Sen yapacak bir şey yok.
İstediğiniz gibi soru cevap videoları bile gelecek.
Kahretsin ya.
Yorumlara bunun için yazmayı unutmayın.
Ses kaydının bir kopyası daha yoktu.
Bye.
Kafam. Ben niçin kendini bir